Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün çıtırların yaşını ta... Pardon lan, çıtır değil, bir saniye. Kadınların, kızların yaşlarını tahmin etmeye çalışacağız. Daha fazla bu tarzda videolar istiyorsanız video beğenip kanalıma abone olmayı, bir de Instagram'ı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Karşımıza kızların fotoğrafları çıkıyor ve biz de seçenekler arasında veya kendi aklımızla yaşlarını tahmin etmeye çalışacağız. Bugünkü videonun konusu bu. İsterseniz hiç laf uzatmadan gelin bakalım. Mesela bu kız on üç yaşında değilse gelin beni s- Şaka şaka, öyle hemen şey yapmayalım. Önce bir analiz edelim arkadaşlar. Şimdi fotoğraf eski bir fotoğrafa benziyor. Çünkü biz bu efektleri Retrica diye bir uygulama vardı eskiden. iki bin on üç yıllarında falan kullanırdık. Ve böyle efektler veriyordu. Ben diyorum ki bu kız ya on beş yaşındadır ya on üç yaşındadır. Ama ben on iki değildir, olay küçük değildir herhalde. on üç diyorum ve ileri soruya gidiyorum. Herhalde cevabı en son göreceğiz. Bu hanımefendinin dudağının maşallah. <laughs> Bu on altı yaşındadır ya. Yani ya, çünkü belli. on üç değil, on hiç değil yani. Seçeneğe koymaları hata ama bazen çok şaşırtıcı cevaplar çıkabiliyor. O yüzden on altı diyorum ben buna. Aa, bu kadın ünlü değil mi lan? İsmini unuttum ama şu anda. İsmi aklıma gelmedi. Bu kadın on yedi yaşındadır. Küçük değil. Oo, bu bu on sekizi geçmiş. Bu ya on dokuz ya yirmi birdir. Çünkü zaten belli oluyor böyle sarışın, saçlarına böyle dokunmuş. Ben yirmi bir diyorum ya. on dokuz da olabilir. yirmi bir diyeceğim ama. Aa, bu kız da ünlü. Stranger Things'te oynuyor. Oğlum iki bin on sekizde yüklenmiş herhalde bunlar. Bu kız on beş yaşında. Oğlum Pinterest'te fake girl yazarsınız ya. O fotoğraflardan değil mi lan bunlar? <laughs> Bu kız arkadaşlar on dört yaşındadır veya on sekizdir. on üç değildir. Bazen çok abartıyorlar. İçine sıçıyorlar yani. Arkada ne var lan? Bir tane poster var. Korkunç bir şeye benziyor. Bir de dilini çıkarmış. Dişleri ne kadar güzel. Ben arkadaşlar buna on sekiz diyorum ve yoluma devam ediyorum. Oo, bu kadın kız her neyse yirmi yaşındadır ya on dokuzdur, on yedi zannetmiyorum ama on yedi de olabilir. iki bin üçlü iki bin dörtlüler hormon basmış zaten. on dokuz diyorum, yirmi tamam abartı olur da abi on yedi falan çıkar şimdi bundan ya. İnşallah sonuçları görebiliyoruzdur. Bu ne oğlum, bu kız beş yaşında falan ya. Bu kıza ben hiç yorumlamadan dokuz demek istiyorum. <laughs> Oo, bu da bir ünlüydü, bunun da ismini unuttum. Ben niye isimleri unutuyorum ya? Çünkü ilgilenmiyorum. Yıllardır duymuyorum isimlerini. Ee, bu kadın yirmi beş yaşında ya. Tahmin ediyorum. Şimdi çok zor. on iki, on üç, on dört yazmış. Anlaması çok zor bunu. Bunu büyük ihtimal yanlış yapacağım. Ama bence on dört diyorum ben. Bu hanımefendi bayağı gözleri şey böyle kedi gözü gibi. yirmi veya yirmi beş arasındadır. yirmi diyeceğim ben buna. Kızda tam şeyi tipi yok mu böyle gençlik dizilerinde, filmlerinde, böyle lisede geçen filmlerde oynayan yabancı kız. Tam o tip var. Bilmem anlatabildim mi ama. Ben buna on beş diyorum ve sonuçlarımı görüyorum. Bu mu oğlum sonuç? Bahse girerim, tüm bu kızların yaşlarını doğru tahmin edemezsiniz. Nereden biliyorsun? Nereden? Oh hayır, peki yapamadın. on iki üzerinden sıfır beşe kadar doğru yaptınız. Ne? on iki sorudan beş tane doğru yapmışız. Allah belanızı ya. Oğlum altta da on iki sorudan dördünü doğru yanıtladınız diyor. Lan karar ver, vuracağım şimdi he. Şimdi seçeneksiz tahmin edeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu hanımefendi kaç yaşındadır sizce? Böyle ekrana tıkladığım an yaşı gözükecek. Bence arkadaşlar Kafayı yedim yemin ediyorum ya. Bu kadın yirmi bir yaşında. Onun bu kadar şaşırmamın sebebi cevaplara falan bakmamıştım. Bir de bir güzel. Bu kadın estetik kokuyor. <laughs> Bu kadın on dokuz yaşındadır. Aksini iddia eden dislike atsın. Pardon, atmayın. on beş mi? Ya bu on beş yaşında mı? on beş yaşındakiler şu an ekran başında küfür ediyor bu kıza. Şimdi esmer bir hanımefendi çıktı. Yeşil gözlü, ela gözlü, her neyse. Bu kız on sekiz yaşından ya ya on sekizdir ya on dokuzdur, öyle tahmin ediyorum. yirmi dört mü? Aslında belli ediyor da bazen çok küçük çıkıyorlar ya. O yüzden öyle yapmak istedim. yirmili yaşlardan büyük olduğu belli oluyor. Baya açık sarışın bir ablamız. Bu yirmi falan yaşında da, duruşa baksana. on dokuz yaşındaymış. Bu on dokuz yaşında mı şimdi? Yani normalmiş. Bu kadın şey değil mi lan? Eskiden böyle televizyonu açtığımızda Disney Channel vardı. Orada Jessie miydi? Öyle bir şey, bir dizi vardı. Orada oynuyor. Du. Bitti tabi artık. <laughs> Eskiler eskiden güzeldi. Bu kız on dokuz yirmi yaşlarındadır. Evet. Bir de siteye eskiden yüklenmiş. Yani şu anki güncel yaşları değildir. İsmini hatırlasam. Dur lan. Jessie. Heh, Jessie işte bakın. Heh, Peyton List. Şu anda yirmi iki yaşında bakın. Bir de Cameron Boyce vardı ya, bu çocuk öldü. iki bin on dokuzda ölmüş abi. Rest in peace Cameron. Bu kız on sekiz yaşından büyüktür. Çünkü tipi, fiziği öyle gösteriyor oğlum. Çünküsü yok yani, öyle tahmin ediyorum. yirmi altı. Oh, belli ediyor zaten. Yine bir tane ablamız seksi seksi bileklikleriyle ve mükemmel tırnaklarıyla karşımızda. Bu kadının, bu kızın yaşı on iki. Oh. Ulan bu on dört yaşında mı? Allah çarpsın on iki diye abartayım dedim. Küçük yapayım dedim. on dört çıktı lan. Evet, çok böyle gözleri beni benden alan bir kızın yaşını tahmin ediyoruz şimdi. Bu kadının yaşı yirmi iki. on dört mü? Hocam bu site bozuk, alın götürün şunu ya. Bu kadın artık büyüktür ya. Bu kadın küçük çıkmaz ya. Baksana surat şeylerine. Bu kadın yirmi dört yirmi altı falandır yani. Ne? Ne? Abi bu kadın nasıl nasıl on beş yaşında? Oğlum hormon mu basıyor bunlar? Vallahi böyle bir şey olamaz ya. Ya s*** gidi, yalan lan bu. Uuu. Bu kız küçüktür yine ya. Ama bayağı bir şey var bunda. Makyaj falan, estetik falan olabilir. on sekiz yaşındaymış. Yaşıtız. Ama bu siteye üç dört yıl önce yüklenmiş. Artık yaşıt değiliz. Evet, sarışın yeşil gözlü bir ablamız. Bu on altı falan yaşındadır. Öyle tahmin ediyorum. Kaza ne güzelmiş lan. on beş yaşındaymış. Evet, yaklaştık. Belli zaten tipinden. Ama biraz olgun gösteriyorlar. Bu ne lan, hep sarışın koyuyorlar. O bakışı Görkem Karaaslan izleyicileri anlar. Evet, bu hanımefendi on sekiz yaşında olursa mutlu olurum. O yüzden on altı yaşındaymış. Allah sahibine bağışlasın diyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Yine şapkalı sarışın bir hanımefendi. Bu on sekiz yaşındadır. Aksini iddia eden varsa iddia etsin, bana ne. on dört mü? Gerçi evet ya, on dört olabilir. Ama body'yi görmediğimiz için yirmi yaşında çıksın artık yani, öyle gösteriyor. Dudaklar, burunlar, surat böyle biraz olgunumsu. yirmi, evet yani yirmi olsun artık. Adama yirmi altı dedik, on beş yaşında çıktı. Bu kadın kaç yaşındadır? on dört yaşında diyorum ben buna. on yedi mi? Bu küçük.
Bu küçük, bu on beş falandır. on beş yaşında falan. on dört mü? Lan bu daha demin çıktı. Kaçtı bu, on dört müydü on beş miydi? on dörttü herhalde. Ananı s**eyim ya, yanlış tahmin ettim. Bu kadın arkada ne yapıyorlar lan? Bu kadın on altı yaşında. Lan hep bir şeyle kaybediyoruz ya. Aa bu da daha demin çıktı. Bu kaç yaşındaydı? on dört yaşındaydı bu da. Vallahi dalga geçmiyorum. Artık bunu tahmin edeyim ya. on sekiz demek istiyorum. Ananı ya. Ya bir az ya bir fazla. Kulaklar çok iyi bu ablamızın. Ee, bu ablamız doğadan çıkma güzellik. on yedi. Yeter. Ne on dördü bu? on dört yaşında mı şimdi? Bu hanımefendi arkadaşlar on altı yaşında. Bana bilgi geldi oradan. yirmi yaşında mı? Gerçi belli ediyor ya. Ben daha sıçtım içine. Bu kız küçük. Ya on altı ya on yedi. Ben on yedi demek istiyorum. Oğlum hep on dört çıkıyor ya. Evet, esmer bir hanımefendi. Bu on dokuz yaşındadır. Harbi hormon basmış bunlara. Uuu, on sekiz yaşından büyük olduğunu hemfikiriz bence. on sekiz yaşında. Evet, gamzeli bir hanımefendi. Ben buna on dokuz diyorum. Abla sen de on dokuz yaşında ol artık ya. Bu ne oğlum ya? Ya on sekiz ya on yedi arkadaşlar. Bak on sekizden küçüktür bu. Ya da on yediden küçüktür, hadi öyle diyorum. on altı diyorum ben buna. Bak on dörtmüş. Ya nasıl on dört olabiliyor ya? Ben de neyin tartışmasını yapıyorum? on beş diyorum ben buna, küçük. Abi küçük gösterenler büyük, büyük gösterenler küçük çıkıyor. Bu ne oğlum, hiç doğru yapamadık. <laughs> Neyse. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Bugün kızların yaşını tahmin etmeye çalıştık. Adam akıllı doğru yapamadım. Ya kırk soru varsa on tane doğru çıkmaz. Yandaki videomu tıklayarak önceki videoya gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar. Tam yeni YouTube'a başlayanlar gibi arkadaşlar dedim. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.